Ha gülüm ha. Kara koyun yozunda, bu yolların tozundan. Kara koyun yozunda, bu yolların tozundan. Çek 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 alkış.
Aşağıdan.
Ben de bıktım usandım bu zillerin huyundan. Salla yavrum sen salla, o yana da bu yana da sen salla. Salla bir teleme sen salla, evi çevir kapı çevir sen salla. Kız benim kırılacak, nazar değecek inşallah.
Çok güzel Hüseyin Bey. Hüseyin Bey çok güzel oynuyorsunuz. Alkışlar.
Ya ya yar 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 yar. Çek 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 koş.
Efendim Tarımçılar Kralı Tekin Karayel. Tekin Karayel de şu anda tören alanına teslim etmişlerdir.
Aman
Mahmut Bey'in ortağı Tekin Karayel. Hoş geldin.
aman o yıldız, sarı yıldız, hapı yuttu kara kızı, hapı yuttu çivi kız. Ey yavrum yıldız, hadi yavrum kız. Yıldız. Ye ye. Çek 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 çek.
Arabayı şuraya getirdin ya.
Kimse yapar bacayı, çek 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 çek. Şimdiki kızlar kendi bulur, kocayı da mazez. Döktür mazez döktür, ay yanaktan öptür. Ay yanaktan vazgeçtim, azıcık da büktür büktür. Sağ olun, bir şey sağ olun. Sağlık.
Efendim, köyümüz dernek başkanının davet edip de işlerinin yoğunluğu nedeniyle davetimize icabet edemeyen Sayın Valimiz Vahdettin Özcan Bey'in e, cevabını okuyorum. sıfır bir Temmuz iki bin on iki tarihinde düzenlenecek olan dördüncü yaz şölenine nazik davetinize teşekkür eder. Organizasyona katkısı bulunanlara tebriklerimi ve muhterem Kayacık Köyü hemşerilerime, şölene katılan tüm konuklara saygılarımı sunarım. Vahdettin Özcan, Çankırı Valisi. Ayakta alkışlarsa çok memnun oluruz. Evet. Evet. Çankırı AK Parti İl Teşkilatı Başkanımız Sayın Salim Çiftçi ve arkadaşları şu anda tören alanımıza girmiş bulunmaktadırlar. Şenliğimize şeref verdikleri için kendilerine teşekkür eder, saygılar sunarız. AK Parti Çankırı İl Teşkilatı Yönetim Kurulu Başkanımı ve üyelerimiz şu anda tören alanına teşrif ettiler. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Alkışlıyoruz efendim. Salim Çiftçi ve arkadaşlarını hep beraber alkışlıyoruz. Salim Bey hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Demektir. Birlik ve dirlik geleceğin teminatıdır. Bu teminatı gençlerimize aşılayabilirsek, bu Çankırı köylerinin kültürünü, Çankırı kültürünü, yaranı gençlerimize aşılayabilirsek, Çankırı halkının olduğu gibi Türkiye Cumhuriyeti'nin de geleceği teminat altındadır. Bunu hepimiz idrak etmeliyiz.
Ağaç. Değerli halkımız, dinleyelim. Eğer Gürmece, Söğütlü'ye yol ulaşımı yapılıyorsa bunda emeğe geçen sizlere ben Kayacık Köyü halkından birisi olarak teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Bu dünya fani, ektiğini biçecek. Sevda da derinden, acı da derinden. Yaralar kendiliğinden sarılıp geçecek. Zaman her şeyin ilacıdır arkadaşlar. Zaman her şeyin tedavisidir. Onun için birbirimize olan kinimizi, birbirimize olan nefretimizi lütfen bir kenara atıp zamana bırakalım. Zaman